Şöyle sade ama şık, dikkat çekici bir sehpa arıyordum ve sonunda buldum. Intergo Mobilya'dan aldığım bu C sehpa tam bir göz bebeğim oldu. Rengine, dokusuna bayıldım. Traverten taş görünümüyle yuvarlak hatlı ve o kadar zarif ki sanki bir dekor objesi gibi. Ama aslında çok işlevsel. Kurulumu ise çok pratik. Birkaç vida, birkaç dakika ve kullanıma hazır. 2-3 parça vidayla 5 dakikada kurdum, bitti. Hafif olduğu için evin içinde istediğim yere taşıyabiliyorum. Koltuğun yanına çekiyorum, çayımı kahvemi koyuyorum. Kendime ister kitap köşesi ister laptopla çalışma alanı yaratıyorum. C formu sayesinde koltuğun altına giriyor. Mini bir masa gibi oluyor. En sevdiğim özelliği ise tekerlekli ayakları. İhtiyacınız olan her an kolayca yanınıza çekebiliyorsunuz. Evde pratiklik arayanlar için harika bir detay. Ben balkonda kullanmayı çok sevdim çünkü doğayla inanılmaz bütünleşti. Ahşap bitkilerle, hasır halıyla kombinleyince aşırı sıcak ve doğal bir ortam oluştu. Hem şık hem pratik hem de fiyatı gayet uygun. Eğer siz de böyle zarif bir yan sehpa arıyorsanız Intergo'ya mutlaka bakın derim. Ben bayıldım. Merak edenler için linkini aşağıya bırakıyorum.